Merhaba sevgili çocuklar. İşte bu haftanın bir diğer oyunuyla karşınızdayız. Yine sizi çok eğlendirecek, keyiflendirecek ve aynı zamanda farklı yönlerinizi geliştirecek bir oyun hazırladık. Oyunumuzun adı Avucumu Yakala oyunu. Öncelikle her zamanki gibi bu oyunu neden oynuyoruz? Bize ne kazandıracak, neler öğretecek onlardan bahsedeceğim. Çok ciddi anlamda dikkat ve odak çalıştıran bir oyun. Dikkat gerektiren, dikkatli olmayanın da yandığı bir oyun. Ama aynı zamanda yanan kişi yine çok eğlenceli bir şey yapacak. Doğaçlama yöntemiyle bir dörtlük yazarak yaratıcılığı arttıran ve bu anlamda sizi geliştirecek bir sonucu olacak. Nasıl oynandığını da böylece ufaktan anlatmış oldum. Bir kez daha toparlayayım. Oyunun amacı şu. Karşınızdaki kişi avucunu hangi şekle sokarsa siz de aynı hızda avuçlarınız paralel olacak şekilde aynı şekle getireceksiniz. Ola ki getiremediniz, yandınız. Karşınızdaki kişi size bir kelime verecek ve o kelimeyle hemen o anda bir dörtlük yazacaksınız. Aklınıza ne gelirse. Dolayısıyla yaratıcılığınızı, hızlı düşünmenizi ve dikkat, odak konularında gelişmenizi sağlayacak bir oyun. Şimdi gelelim nasıl oynandığına. <laughs> Evet, şimdi arkadaşım şekilleri değiştirecek. Ben de o avucunu hangi şekle sokarsa kendi avucum paralel olacak şekilde onun yaptığı şekli yapmaya çalışacağım. Yapamazsam bana bir kelime verecek ve ben o kelimeyle bir dörtlük yazmaya çalışacağım. Yalnız altını çizeyim. Gerçekten vereceği kelimeyi bilmiyorum. Yani bu daha önce hazırlanmış ya da size hani daha güzel bir şeyler sunalım diye öncesinde hazırlanmış bir şey değil. Tamamen doğaçlama olacak. Bakalım neler olacak. Evet, başlarda çok iyi gidiyordum ama sonlara doğru bir dikkat dağınıklığım oldu ve yandım. Şimdi arkadaşım bana bir kelime verecek. Gerçekten bilmediğim bir kelime verecek. Bakalım ben şimdi şu anda bir dörtlük yazmaya çalışacağım.
Düşünelim. Gül.
Gül. Gül çok güzel bir çiçektir. Ama kötü bir tarafı var, o da dikenidir. Yine de çok sever insanlar gülü ama unutmayalım bu arada sümbülü.
Oldu gibi. Fena değil. Güzel.
Güzel.
Evet, şimdi yeniden oynayacağız ve artık kim yanarsam karşısındaki kişi ona böyle bir kelime verecek ve o anda bir dörtlük yaratmaya çalışacak. Çok eğlenceli, çok keyifli bir oyun. Herkesle oynayabilirsiniz. Gerçekten çok güzel anılar biriktirebileceğiniz komik bir oyun olacağına eminim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Videolarınızı bekliyorum. Video gönderen tüm öğrencilerime çok teşekkür ediyorum. Oyun oynarken sakın unutmayın. İlk amacımız eğlenmek. Keyfinize bakın.